Bir
Bu ne kanka? Rutubet kokuyor kahve.
Kahve yeteneklerin günden güne kötüleşiyor Umut yani. Seni tebrik etmek durumundayım. Hepiniz
Arkadaşlar Efendimiz kanalına hoş geldiniz.
hem de S ile.
üç S ile. Bugün arkadaşlar dikkatsizlik üzerine biraz konuşacağız. Hepimizin başına bela olan bir durum bence. Ve size birkaç tiyolardan bahsedeceğiz. Beraber bu konu üzerine konuşup çözmeye çalışacağız.
Şimdi arkadaşlar biz burada dikkatsizliğin genel sebeplerinden ve kendi ürettiğimiz aslında basit genel çözümlerden bahsedeceğiz. Ama tabii ki herkesin dikkatsizliğinin altında yatan sebep farklı olabilir. Bu kişisel bir şey. Kendinizi analiz edip üreteceğiniz çözümler her yani diğer tüm çözümlerden kat be kat daha faydalıdır. Bunu da dipnot olarak geçelim.
Öncelikle bu dikkatsizlik konusunda bir uyarımı yapmak istiyorum. Şimdi mesela dikkatsizliklerimizi nerede yaparız? Çoğunlukla denemelerde, yani asıl sınavlarda yaparız. Denemedeki dikkatsizliklerinizi iyi saptayın. Aslında sizin hatalarınızın bilmemezlikten geldiğini...
Olur olur.
Çok zor cümle.
Öyle.
Aslında arkadaşlar dikkatsizlik yapmadığınız sorulara he tamam ya ben bunu yaparmışım, bu benim hatam demeyin diyorum aslında.
Sadece bu sınavlarda değil şeylerde de oluyor aslında. Mesela adam testi çözüyor, cevap anahtarı böyle parmağını sokmuş. Çözüyor soruyu, yapamıyor bir türlü. Bakıyor cevaba on iki. Ha doğru ya diyor. iki ay sonra soru soruyor, yapamaz.
He yapamam. Ben bunu yaparmışım. Mesela siz denemede bir soruyu yanlış yaptınız. Cevabına baktınız yanlış. Hani üzerine detaylı bir şekilde düşünmeden olan tamam ya ben bunu biliyordum, biliyormuşum, yaparmışım tarzı düşünmeden önce bir iyice soruyu anlayın. Gerçekten o konuyu bilip bilmediğinizi anlayıp ondan sonra işinize devam edin. Bu da
Dikkatsizlik mi yoksa değil mi? Ve aynen.
size bir uyarı olsun. Çok sıcak. İlk olarak çok basit, bütün dünyanın kabul gördüğü bir şey. Yapmanız gereken şey arkadaşlar, işinizi yapmadan önce sadece o işinize odaklanmak. Yani siz test çözerken, sınav çözerken, deneme çözerken aklınız başka yerde olmamalı. Yani söylemeye gerek bile yok buna ama çok basit ama bir o kadar da önemli. Yani siz önünüzdeki denemeden başka bir şey düşünürseniz gayet basit bir şekilde dikkatsizlik yaparsınız.
Ama sadece deneme esnasında değil de deneme öncesinde de bu
Aynı şekilde tabii bu denemede başka bir şey düşünmemek denemenin öncesine dayanıyor arkadaşlar.
çok önemli yani.
Eğer siz denemeden önce sallıyorum Instagram'da gezinirseniz, YouTube'dan videolar izlerseniz
Çok spesifik olmadı mı bu <laughs> örnekler?
olur. Yani denemeye odaklanmanızı engel olacak bir şeyler yaparsanız denemede odaklanmanızı toparlayamayabilirsiniz.
Performans düşer. Performans çok düşer. Dikkatsizlik olasılığı artar diyelim.
Aynen. Yani biz mesela ne yapardık? Giderdik camı açardık. Mis gibi bir temiz hava alırdık. Kahve istiyorsak kahvemizi içerdik.
Aynen.
Başka bir şeyle uğraşmayıp bu masanın başında beş dakika dinlenir. Dikkatimizi toplar, denememizi çözerdik.
Sonra deneme. Çünkü denemeler zaten biliyorsunuz kutsal oldukları için.
Çok önemli.
Yani çok kişinin itiraf etmeye de çekindiği bir şey. Çok basit.
Yeterli dinlenmeyince de çok dikkatsizlik yapılıyor. Yani dünyanın en hızlı hayvanı çita bile maksimum on beş saniye mi koşuyor? Kaç saniye koşuyor?
Evet.
Ölü daha, aynen ölecek yani.
Vücut, sı- vücut sıcaklığı yüz yirmi dereceye mi ne geliyor?
Daha fazla gelir. Koşarsa ölecek. Siz de kendinize çita muamelesi yapmayın. Ne denir buna? Aga.
Ya şimdi biz her zaman dinlenmenin çok önemli olduğunu zaten vurguladık önceki videolarımızda da.
Aga ne oluyor sana? Aga?
Burada da vurgulayacağız. Arkadaşlar mesela ben size bir, bir haftamdan bahsedeyim. Gayet iyi çalıştığımız dönemler böyle artıyor netler falan. Ama bir, bir şekilde ben bildiğim soruları yapamamaya başlıyorum. Böyle kafam dolu sürekli böyle yapıyorum yapıyorum yanlış yapıyorum. Neden yanlış yaptığımı da anlamıyorum. O hafta da böyle biraz stresli olaylar olmuştu. Kafam çok doluydu. Mesela ben o hafta sonu tamam dedim artık hani yapamıyorum, daha fazla yapamıyorum. Bir hafta sonu boyunca dinlendim. Dinlendim dediğim ne yaptım? İşte arkadaşlarımla vakit geçirdim, spor yaptım, açık havada gezdim. Yeri geldi dizisini de izledim. Dinlendim ve ondan sonra baktım gerçekten bu dikkat hatalarımdan çok büyük bir düşme oldu.
Ya dikkatsizliğin aslında altında yatan bir sürü sebep olabilir ama genelde olma ihtimali çok yüksek olan bu yorgunluk aslında.
Evet, ka- kafanızın dolu olması, odaklanamamanız.
Mental yorgunluk, bedensel yorgunluk. Evet.
Yani bu kafanızı siz temizlediğiniz zaman, güzelce dinlendiğiniz zaman dikkatsizlikleriniz azalacaktır.
Arkadaşlar bazen dinleniyorsunuz, şey ediyorsunuz, azalmıyor. Hani bu paragraf çözmek gibi, çözememek gibi bir şey. Sorunun nedeni bazen tespit edemiyorsun. Benim bir dönem o kadar çok dikkatsizliğim çıkıyordu ki işte şuradan üç net, şuradan beş net, şuradan dört net falan filan. Dedim böyle olmayacak. Hani benim şu an en büyük eksiğim konu bitirmemeye de geçmiş dikkatsizlik. Ben denemelerde full bu yüzden düşüyorum. Sonra şöyle yaptım arkadaşlar. Ben ard arda okuldaki denemelerin hepsinde yanlışlarımı değil, mesela bana diyorlar ki kaç yanlışım var? Ben diyordum ki benim sekiz dikkatsizliğim var. Hani full yanlışlarımı değil, dikkatsizliklerimi saymıştım. Kafayı taktım ya. Dedim ki bunlar, bunlar düşecek. Kafayı taktım, üstüne yoğunlaştım. Mesela böyle bir yoğunlaşmak, böyle bir kafa yormak da azalmalarına yardımcı olabilir.
Evet, yani aslında sizin böyle asıl sorun bu deyip o olayı merkez, merkezinize almanız da işe yarayacaktır. Yani tamamen böyle hani bir dönemini, bir haftanı, belki iki haftanı dikkatsizliğe böyle odaklamak, onunla ilgili böyle aktif şeyler yapmak da düşürebilir aynı şekilde.
Ya küçük bir sorun ama dikkatsizlik yapıyorsun, moralin bozuluyor. Moralin bozulunca denemede kötü yapıyorsun. Denemede kötü yapınca daha çok moralin bozuluyor. Bam!
Moralin bozulunca dikkatsizlik yapıyorsun.
Ah, nerede neydi bu? Ne deniyordu bunlara?
Kısır döngü.
Aynen. Kanka ölüyorum. Ölüyorum. Şu tutsana tişörtü.
Şimdi mesela biz dikkatsizliklerinize odaklanın derken ne demek istiyoruz? Mesela şimdi siz çok fazla dikkatsizlik yapıyorsunuz. İşte Kutay gibi dediniz ben artık yapmayacağım. Peki ben artık yapmayacağım derken neyi değiştiriyoruz biz mesela? Arkadaşlar biz denemeye dediğim gibi işte açık hava alırdık, başlardık, tokatlardık bir iki birbirimizi, başlardık. Başladıktan sonra da denemede böyle diri olmanız, Ve sizi dinç tutacak bazı semboller kullanabilirsiniz. Mesela ben sayfanın başına sayfa atladığım zaman böyle bir çarpı, x, tik, ne, işte a, ma bir şey. Herhangi bir şey yazardım.
İsterseniz silginize kazıyın, isterseniz kalemin arkasına kağıt yapıştırın, ne bileyim. Ama size hatırlatacak bir şey, dikkatli olmanız gerektiğini, iyi odaklanmanız gerektiğini size hatırlatacak bir şey.
Aynı şekilde.
Çünkü bazen sınavda kafa gidiyor. Benim arkadaşım Alarko Kombi'nin müziğini sınavda söylüyordu içinden.
Ha, aynen. Mesela siz sınavda kopukluk yaşayabilirsiniz. Dışarıyı izleyebilir, çocukluk anılarınızı düşünebilirsiniz. Ama o sembolü gördüğünüzde o sembole, sembole öyle bir görev atıyorsunuz ki onu gördüğünüz zaman dirileşip her şeyi bırakıp kendinize gelip sınava odaklanmaya devam ediyorsunuz.
Kendinize geliyorsunuz.
Bu sadece bizim geliştirdiğimiz bir yöntem. Bunun benzerlerini veya farklarını kullanabilirsiniz.
Siz de o yöntemi geliştirmek, devam ettirmek tabii ki her zaman gibi sizin elinizde.
Bugün bu kadar tüyonun falan bir yana bırakırsak, siz ne kadar deneme çözdükçe, konuları öğrendikçe, sindirdikçe, ne kadar bu işin içine girdikçe, çalıştıkça, pratik yaptıkça dikkatsizlikleriniz zaten otomatik olarak azalacaktır. Çünkü zaten milyonlarca kez yapıyorsunuz.
E çünkü tuzağa düşürecek soruları artık anlamaya başlıyorsun.
Yani, yani milyonlarca değil de yüzlerce kez diyeyim.
Gerektiği kadar diyelim kardeşim.
Gerektiği kadar yapıyorsunuz.
Bir öğretemedik sana.
Ah! Bitti oğlum video, bu kadar.
Ya aslında dikkatsizliğe odaklanmak, yani yaptığını fark edip üstüne gitmek genelde yetiyor bunu çözmek için.
Arkadaşlar Kutayı duydunuz.
O kadar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.